Herkese merhaba. Büşra ben, Rechange'in kurucusuyum. dört yıl aşkın süredir teknoloji sektörünün içerisindeyim. Ağırlıklı dijital oyun sektörü olmak üzere teknoloji üreten startuplara işe alım ve organizasyonel kültür tarafında danışmanlık sağlıyorum. Güzel bir soru. Teknoloji her gün değişen bir kavram ve bu yüzden en önemli noktalardan bir tanesi güncel olmak ve güncel kalabilmek. Bu noktada hangi alanla daha ilgiliyseniz o alanla ilgili tutkunuzu gerçekten bulabiliyor olmanız gerekiyor. Teknik konularda alabilecekleri online eğitimler var, katılabilecekleri bootcamp'ler var, kendilerini geliştirebilecekleri kendinden daha deneyimli insanlar var, etkileşim kurabilecekleri. Biraz daha tek taraflı, karşıdan bağımsız bir süreç sizi beklediği için bu konuda çok çekimser olmuyor insanlar. Ama networking kurarken biraz daha ikili ilişkilere dayalı olduğu için daha çekimser kalabiliyorlar. Ama unutmayalım ki kendi markamızı oluşturabilmek ve kendimizi daha iyi ifade edebilmek adına ya da yeteneklerimizi ve yetkinliklerimizi geliştirebilmek adına insanlarla tanışmak şu an her şeyden çok daha kıymetli. Teknolojinin geliştiği bu çağda katıldığınız eğitimleri daha ileri seviyeye taşıyabilmek adına buradan aldığınız eğitimler, oluşturduğunuz yetenek ve yetkinliklerle birlikte bir sonraki aşamaya taşındığında iş arayışına gireceksiniz ve bu iş arayışındaki en önemli noktalardan bir tanesi de oluşturduğunuz networking olacak. Bu noktada alanınıza ait etkinliklere katılmak, öncelikle bağ kurabileceği insanlarla belki sosyal medya üzerinden, özellikle LinkedIn gibi platformlardan etkileşime geçebilirler. Onun haricinde düzenlenen bootcamp'lerden sonra tanışmalar gerçekleştiği takdirde belki görüşmeler sağlayabilirler. Veya en önemli şeylerden bir tanesi networking oluşturmada alanınıza yönelik ya da merak uyandıran alana yönelik oluşturulan, düzenlenen etkinliklere katılmak en etkili yöntemlerden bir tanesi oluyor. Bunları takip edip sosyal medyadan ya da arkadaşlarınızdan ya da aldığınız eğitimlerin kanallarından bunları takip ederek orada bulunabilirsiniz ve insanlarla gerçekten bağ kurmaktan çekinmeyin. Çünkü iletişimin temelinde bağ kurmak var. Kariyer değişikliği yapmak hiç kolay bir serüven değil. Bu noktada bir heves uğruna mı yoksa bir tutku uğruna mı bu yola çıkıyoruz? Onun kararının verilmesi gerekiyor. Karar verildikten sonra da kendi alanımızda belki hani bir artı eksi tablosuyla birlikte kendi alanımızdaki yetkinliklerimiz ve geçiş yapmak istediğimiz kariyer tarafında eşleşen yetkinliklerimizle birlikte bir kariyer planı çizebiliriz. Bu sizi daha güvende hissettirir. En azından gelişime açık yönlerinizle birlikte hangi alanlarda güçlü olduğunuzu daha net ifade edebiliyor olursunuz. altı yedi yıllık deneyimli olan insanlarda özellikle bu çekimserlik çok daha fazla yaşanıyor. Çünkü günümüz dünyasında zaten kariyer inşa etmek çok kolay değilken var olan bir kariyerden yepyeni bir maceraya atılmak gerçekten insanı tereddütte bırakabiliyor. Bu noktada bahsettiğim gibi kendi güçlü yönlerinizi bulduktan sonra geçiş, yani tutkuyla bağlandığınız bir mesleğe geçiş yaparsanız bu sizi en azından daha rahat hissettirecektir ve sıfırdan başlamış olmuyorsunuz. Geçmişte kazandığınız bütün deneyimler bu noktada size yardımcı oluyor. Siz sadece inanmayı ve başarmayı deneyin. Konuyla ilgili daha detaylı bilgi almak ve merak ettiklerinizi sormak isterseniz bize ulaşmaktan çekinmeyin.